Pazarda fiyatlar nasıl?
Günden güne pahalılaşıyor kızım. Her gün pahalılaşıyor. Aldığımız aylık yetmiyor. Bu hafta aldım değil mi? İki hafta, üç hafta çıkamıyor. Böyle bir pahalılık var. Ne olacak sonuç bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır getirsin.
Emekli maaşı, sigara parası emekli maaşı ya. E nasıl olacak? Köye gitsinler. Köylü şimdi kana alıyor. Mazot olmuş. Geçenlerde elli altı liradı mazot. E nasıl olacak? Kim dikecek bunu? Şimdi mantıklı düşünürsen tarım bitiyor artık. Şimdi gençler ben üzülüyorum. Evin arkasında otuz beş milyar kira diyor. otuz beş milyar. Nasıl verecek bu genç? Ne yapar? Günde bir yüz, bir iki yüz lira günlük. Bunun elektriği var, suyu var.
Bizdekiler normal, fiyatlarımız da normal ama bazı şeyler fiyatlı, fasulye gibi mesela, barbunya gibi. Sadece limon yüksek bizde yüz yirmi lira. Marullarımız yirmi beş lira, yirmi lira. Soğanlarımız yirmi lira. Aynı kış fiyatı gibi sanki. Brokoli yüksek yüz elli lira. Havuç kırk lira. Şimdi yazın üretim az oluyor, o yüzden yüksek geliyor zaten bize. Mecburen yüksek satıyoruz biz de.
Peki vatandaş alabiliyor mu? Vatandaşın alımından siz memnun musunuz?
Vallahi bazı şeyleri rahat alıyorlar da bazı şeyleri de almak istemiyorlar. Mesela brokoli, pırasa mesela yüz otuz lira. Onlar biraz nazlanıyorlar. <laughs>